Arkadaşlar, bugün sizlerle Red Ball 4 oynayacağız. Hemen şuradan dördüncü bölüm çok zor. Biliyorum ben. Buraya deneyeceğim.
Fakir.
Olmuyor. Çünkü bunu böyle yapmamız gerekiyor. Sonra hemencecik buraya koşup böyle zıplayıp böyle zıplamamız gerekiyor. Ama şu yıldızı almam gerekiyor. Hemen böyle yapıp buraya zıplıyoruz. Böyle de zıplıyoruz. Bunu böyle öldürüyoruz.
Resmi neyse.
Hemen gidelim hemen cücük.
Hocam.
Lan. Git lan. Git lan. Lahmacun. Ben lahmacuna da kaptırdım he. Şimdi kendime ya. Lahmacun lahmacun deyip duruyorum her gün her gün.
Derler ki sabredip tahammül etsene. Neden ağlıyorsun?
Lahmacun yiyeceğim ama.
Kardeşim Allah.
Çünkü benim adım biberse onların adı da biber lahmacunu. 2, 1, 0. Hadi bas. Olsun. Lan öldük ya, boğulduk ya. Hemen dördüncü şansımızı da deniyoruz. Ha, gene öldük ya. Arkadaşlar ama 5 5 bu el çok kolay. Ben sizlere söyleyeyim. Burada başlangıç yeri varmış. Ben yok sandım. Domatesimizle kazandık. Arkadaşlar, bir dahaki zaman size Red Ball 4'te sınırsız can hilesini göstereceğim. Lan öleceğim lan. Heh. Video çekiyorum. 10.000 aboneye hala ulaşamadık. Bu yüzden yüzümü göstermiyorum. Niye abi yüzümü göstermiyorsunuz diyorsunuz? Çünkü 10.000 aboneye ulaşacağım için. 10.000 abonede yüzümü göstereceğim ben. Herkes gibi öyle yüzümü göstermem yani. Mesela Firitet. Mesela Emirhan CTN.
Gibi. Böyle yüzümü göstermiyorum. 10.000 abonede yüzümü gösteriyorum ben.
Ben de 10.000 alımı da göstereceğim de ondan.
Arkadaşlar onun videosuna da açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Lan bir kalp gitti bak. Pot. Bir dahaki zaman size Red Ball 4'te sınırsız can hilesini öğreteceğim. Arkadaşlar. Müze bizim elimizde. Şampiyonluk bizim elimizde. Oynayacağız, bir karar mı versen? Düşmanlara bağıra bağıra ve lanet. Annem sen bize güvenet. Pişmanım çok geçmişten. Giderim kanına emanet. Bir kalp daha gitti. Hoppa. Kazandık. Lan. Müze bizim elimizde. Şunları kapatmak istiyorum. Lan bir kayıp kaldı. Bir kayıp kaldı. Müze bizim elimizde. Atacağız bir karar mı varsan düşmanlara bağıra lanet. Annem sen direkt kuvanet. Pişmanım çok geçmişten. Giderim kalmana emanet. Heh. Kazandık. Lan arkadaşlar. Heh. Heh. Arkadaşlar. Ha. Üzülürdü onu düşürseydim Deadpool 4'üm. Deadpool'un. Deadpool Hüsam'ız. Husak. Ne yapıyorsun Hüsam? Musab. Ne yapıyorsun lahmacun bey? Beş.
Orası yok. Lan bulduk ya. Ha, bulduk gene. Hayır.
Ben telefonla konuşuyorsun diye sanıyorum.
Arkadaşlar bugün sizlere
Kız ne var? Şu zımbırtı daha bitmedi ya.
şimdiden sınırsız can hilesini göstereceğim.
Korkuyorum ondan ben.
Ama izlemem gerek videosunun.
Ayağımı ısıracak diyor.
O zaman bay bay.
2 dakika bekle, bir şey yapacağım. Ondan sonra vereceğim, tamam mı?
Arkadaşlar sınırsız can hilesini izledim. Red Bull 4'e gidiyorsun. Kanallara giriyorsun. Ve buna basıyorsun lan. Aman.
Geç oğlum.
Yarabbim.
Kapıyı da kapat.
Kanalları buna giriyorsun. İnternete giriyorsun.
Bu kapıya mı?
Sonra
Bu kapıya mı?
Muze bizim elimizde atacağı bir karar mı var sen düşmanlar var. Ve lanet anlam sana kuvvet.
Babam kahve içiyor.
Pişmanım çok geçmişten.
Baba kahve içiyorduk.
Geldin mi? Gelmiş vallahi.
Hemen buna basıyoruz. Buna basıyoruz. Bundan buna basıyoruz.
Söyledim anne.
Seslere giriyoruz.
Aynen öyle.
Seslerden hepsine.
Gelmiş gelmiş.
Ondan sonra buna giriyoruz. Böyle böyle yapıyoruz ve sınırsız can hilesi sanırsam ortamıza çıkıyor.
Bakayım.
Bilmiyor muyum?
Neyse iç iç.
Biliyor muyum? Biz göreceğiz.
O da içmez ki.
Yok. Yanlış.
Ne yapıyor?
Öldük.
Vallahi 1 TL gene yapmış içeceğe.
Bunları açmak istiyorum. Ama en merak ettiğim bura.
Geri sil, geri sil. <laughs> Sil. Aralıktan bana mesaj atıyor Ediler.
Bugün şimdi başka oyun oynayacağız. Yeni de az önce yükledim.
Mikrofonu kaldır.
Bu oyunu oynayacaktım da.
Islatıyor musun bir de? Yok. Niye ıslatıyorsun?
Belki yarın bir video çekince yüzümü gösteririm ya da göstermem, bilmiyorum.
Hmm. Ama internet öyle demiyor. Islat demiyor.
Kuru kuru oluyor.
Göstermeyeceğim.
Hmm. Sen normal tek ıslatıyorsun, ondan sonra mı yapıyorsun?
10.000 abonede göstereceğim.
Hayır, bardakla kesiyorum.
Hey borç gelsene borç. Olmaz Michael, bende de yok.
İşte ondan sonra mı ıslatıyorsun?
Kardeş kardeşim arabam nasıl çok yüksek.
Ben bardakla kesiyorum, kaşıkla böyle Al ya, ben yapamam.
Hey borç versene borç.
Ne diyor?
Olmaz Michael, bende de yok.
Ha, da duruyor vallahi.
Hey borç versene borç. Olmaz Michael, bende de yok.
Çok güzel olmuş.
Hey borç versene borç.
3 gündür kahve içmiyorum zaten.
Olmaz Michael, bende de yok. Hey borç versene borç. Olmaz Michael, bende de yok.
Ne bileyim.
Hey borç versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Hey borç.
Heyecanlı.
Nenem ne dedi?
Okumuyor mu hiç? Okumamışsın.
Evet.
Telefonun gözü ağrıyor.
Batuhan uyuyor.
Uyuyor he, uyusun
Ye.
O iyice alacaklar orada.
Ne yaptın ki abi?
Gelmiyor. Dün de saat 11'de gelmişti.
Gelmiyor zaten.
Okula geliyordu.
Onlar siz daha biraz büyüksünüz.
Mini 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 konmuştur, pencereme konmuştur.
Tamam işte Meral Fatmalar yaptı ya.
Aldım onu içeriye, cik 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 diye fırfır ederken yanlandı.
Öyle bölünce geç kaldı. Her okulun arkaya günde bir çay çorba.
Pencerem bak boş kaldı da.
İş yok yok.
Anam, anam
Varsa da orada
Kendi okulları olsa belki bir iş yaparlar.
yarabbim. Fırlat, fırlat, fırlat.
Kendi okulları değil ya.
Öleceğiniz lan siz.
Başka bir okul. Seminer işte okulda bulunmuş oluyor 2 saat. İmza atıyor, okulda bulunuyor, tamam.
Yan odalar.
En büyüğünüzü öldürdüm lan.
Non Fatmaların okulu var ayrıca Dubai'miş orası.
Sıra sizde.
Bizim Gökhan'ın arkadaşı var. O zaten
Arkadaşlar bunu öldürdükten sonra, bunları da öldürdükten sonra videomuzun sonuna geliyoruz.
O da mı kadrosu? Adı ne? Çok çok. 130 taneymiş.
Bunlar roket fırlatabiliyor muydu? Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim ve bay bay.
Atlama yaptılar, yaptılar.
Bir de Tayyip istediydi, olmadı.
Allah! Ne olmuş?
Her yere yazdıydı işte yine. Yok, yok, olmadı.
Gene orada.